Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlere çok istediğiniz bir video çekeceğim. Çiko gel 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 oğlum, gel gel oğlum. Merhaba de arkadaşlarımıza. Merhaba diye bakın size şu an. Çiko. Arkadaşlar bugün Aslı Yaren'in okuldan dönüş vlogunu çekeceğim. Bakalım Aslı Yaren okuldan döndüğünde beni nasıl çıldırtıyor. Siz bir izleyin. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu seriyi çok istiyorsunuz. Okuldan dönüş, işte okula gidiş, gece rutini, sabah rutini çok seviyorsunuz. O yüzden ben de bugün bunu çekmek istedim. Like'lar geldiyse, bir de alta yorumlar yapıldıysa o zaman videomuz Çiko başlasın. Siz hiç gülen köpek gördünüz mü? Bakın Çiko gülüyor. Bak Çiko, Çiko gül arkadaşlarımıza. Bir gül arkadaş. <laughs> Arkadaşlar size önce şunu göstereceğim. Alvin biraz büyüdü. Onu size göstermek istiyorum. Bir saniye. Bakar mısınız? Çiko Alvin'le kanka oldular. Çikoş, Alvin'le sen kanka mı oldun oğlum? Alvin'e bak, Çiko'ya nasıl bakıyor. Alvin, Alvin. Arkadaşlar ben hala Alvin'i elime alamadım. Aşırı korkuyorum. Siz fareden korkuyor musunuz? Hemen gerçekten aşırı korkuyorum ellemeye. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi Alvin çok böyle elde dolaşmadığı için şöyle elinizi uzattığınızda hemen ısırıyor. Ve birkaç kere Aslı Yaren'in elini ısırdı ve kanattı yani. O yüzden Aslı Yaren çok korkuyor artık. Eldivenle Alvin'i almaya çalışıyor. Bu arada Aslı Yaren'in anneannesi şimdi böyle motorla buradan gitti. Aslı Yaren'i alıp gelecek. Yorumlarda Aslı Yaren'in de dans vlogunu hep çekin diyorsunuz ama her gün de dans vlogu çekemiyoruz. Hatta bugün de Aslı Yaren'in dansı var. Belki bunu da böyle size biraz çekebilirim. Arkadaşlar Çiko'ya bakar mısınız? Ay hayır. Hayır. Hayır Çiko. Çiko hayır. Çekil oradan. Hayır. O senin arkadaşın. Sakın git. Çabuk oradan git. Alviş. Ne haber? Alvin de çıkmak istiyor. Gördün mü? Arkadaşlar Çiko'ya böyle sana mama vereceğim. Otur dediğinde oturuyor. Bak Çiko sana mama vereceğim. Otur. Otur oğlum. Dur çekil oradan. Çekil, mama vereceğim. Otur. Otur, mama vereceğim. Aferin sana. Yani yaklaşık 3,5 senedir sadece bunu öğrendi. Bakar mısınız nasıl bakıyor? Neyse şimdi Alvin'i yerine koyalım yoksa Çiko yiyecek. Arkadaşlar Alvin'i görebilen var mı burada şu an? Bakar mısınız? Alvin! Alvin şu an bakar mısın? İçinde yok. <laughs> Arkadaşlar Alvin devamlı talaşın içine saklanıyor. Çık oradan. Bizi korkutuyorsun. Şu an Mango'yu bulamıyorum. Mango neredesin? Şuradayım. Devamlı buraya saklanıyor ama. Mango! Mango! Orada mısın? Neredesin sen? Niye oraya saklandın? He? Merhaba de arkadaşlarımıza çabuk. Hadi. Merhaba de. Mango. Mango. Mango merhaba der misin? Hadi merhaba de arkadaşlarımıza. Oy seni yerim ben. <laughs> Hadi gidelim buradan. Onu burada bırakalım Çiko. Kapat kapısını. Kapat bir dakika. Çek. O onun yeri orası. Bakar mısınız arkadaşlar? Kiler gibi bir şey var bizim burada. Mango orayı çok seviyor.
Olmaya başladı ya.
<laughs> Evet Aslı şimdi önce yemeğini yesin. Bu arada en çok sevdiğiniz şey ne? Aslı Yaren'in tabii ki de çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Arkadaşlar şimdi önce Aslı Yaren yemek yerken ben onun şu saçını hazırlayayım. Çünkü bugün ne var? Dans var.
Dans var.
Hem de kiminle?
Anne acaba yapmasam.
Neyin yapmasan?
Nasıl yapacağım?
Şuralardan şöyle öreyim.
Balık sırtı yap ya.
Balık sırtımı.
Evet.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Sadece şuralardan örüp toplasam senin için daha iyi olacak.
Ama
Tamam. Hepsini mi balık sırtı öreyim?
evet.
Tamam oldu.
İkisini de yan yana. Böyle bir tane buraya, bir tane buraya.
Tamam bu oldu. Şimdi Aslı Yaren'in ben saçını hazırlarken o da yemeğini yiyecek.
Oh! Şu
Çünkü çok acelemiz var arkadaşlar bugün. Dersimiz normalde ders bugün özel dersi var Aslı Yaren'in. O normalde bugün saat 5'te başlıyor ama Aslı Yaren'le Asya'nın çalışması olduğu için Aslı Yaren'le Asya 4'te gidecekler. Arkadaşlar şimdi Aslı Yaren'in saçını göstereceğim size. Bakar mısınız, böyle buradan ördüm. Bir de şöyle iki yandan ördüm. Şey gibi oldu. Instagram saçı gibi oldu. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şimdi Aslı Yaren meyve yiyecek arkadaşlar. Bu arada ben de giyineceğim.
depolamam lazım.
Evet, bence de enerji depolaman gerekiyor şu an.
Enerji depolamam.
Ben de giyineceğim o meyvelerini yerken. Sonra dansa gidiyoruz. <laughs> Yepa.
Arkadaşlar benim kombinim böyle. Annem aşırı sade bir kıyafetle geldi biliyor musunuz? Çok kötü böyle. Çok aşırı değişik bir kıyafet.
Emin misin?
Aa, aynısını giydim.
Arkadaşlar Aslı Yaren'le beraber aynı yaptık kombinimizi ve saçlarımızı. Bakar mısınız? Gel gel gel. Gel babası. Bak bak bak. Aslı Yaren'in buradan örgüleri var. Benim de örgülerim var. Onun topuzu var. Benim de topuzum var. Nasıl olmuşuz?
Harika duruyorsunuz.
Evet, çak çak bro.
Bu da aynı. Bunlar aynı.
Kank. Çak kank. Kanka.
Öyle havalı kaldı.
<laughs> Şimdi biz Aslı Yaren'le beraber dansa gideceğiz ama önce Alvin'i seveceğiz.
Evet.
Alvin!
Ama çoraplarımı giymem lazım.
Aslı Yaren. Evet arkadaşlar evde bir kriz var. Ne krizi biliyor musunuz?
Hani Alvin yok.
Ne krizi biliyor musunuz? Çorap krizi.
Çorap krizi.
Evet.
Hiç kimse de bulamıyor.
<laughs> Evet. Alviş! Bakayım bakayım. Ay ısıracak mı yoksa gene? Ne oldu? Kaka mı kokuyor? Ah, arkadaşlar Alvin çok kötü.
Yok.
Bir dakika şimdi eldivenim nerede?
Yok
Eldivensiz mi alıyorsun? Al bakayım.
Çiko.
Çikoş. Bak Çiko'ya bakar mısınız?
Şimdi bana kaybolan Alvin'imi verseler.
Alvin'imi verseler. <laughs> Alviş.
Şimdi bana versinler şu salakı.
Çok tatlı değil mi?
Her şeyi yapayım.
Arkadaşlar bir saniye önce Aslı Yaren'e meyveyle beslemem lazım. Doping vermem lazım onu arada. Hadi kızım çabuk çiğne, çabuk çiğne, çabuk çiğne anneciğim. Çiko, sana vereyim mi? Al. <laughs> Arkadaşlar. Bir dakika elini bir kere ama beni korkutma, tamam mı?
Elle.
Bir dakika. Bir kere söz ver beni korkutmayacağına.
Söz.
Ay kaçıyor. <laughs> Çok tatlı ya. Ben yerim
Yeah hadi. <laughs> Anne gel bak.
Senem. Sen evleyebiliyor musun Alvin'e?
Evet hem de ne?
<laughs> Yapma! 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 Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ASLI Yaren size bir şey gösterecek şimdi.
Gel şuraya gel, şuraya gel. Şimdi Via Dans'a giderken ben. Via Dans'tan gelirken ben. Bekleyin bir saniye.
Bir dakika bekleyin şimdi danstan gelirken Aslı Yaren'i görün böyle bak. <laughs> Çok iyi. Evet arkadaşlar şimdi dansa geldik. <laughs> Aslı Yaren. Aslı Yaren diyor ki anne dans vlog çekelim ama bugün dans vlog yok. Ama danstan birkaç kesit çekebiliriz size. <laughs> Çok güzel dans ediyorsun he.
Aa, okul vlog değil mi bu?
Bu okul vlog. Okuldan sonrası.
Şu an neden dans?
İşte okuldan sonrası vlog. <laughs> Okuldan sonra neler yapıyorsun?
Yani günlük vlog, günlük vlog.
Öyle gibi oldu.
<laughs>
Evet. <laughs> Hoplaya zıplaya dansa giden Aslı Yaren'in bir de çıkıştaki halini görün arkadaşlar.
Hoppayıver. Bakın şimdiki halim böyle. <laughs> Birazdan göreceğiz bakalım nasıl.
Ya anne kız kombinimize ne diyorsunuz? <laughs> Aslı, ama bir şey söyleyeceğim.
Hello.
Sence benim burası değişik birazcık değil mi Aslı Yaren?
Evet.
Ve dansa geldik. Artık hoşça kal diyeceğiz. Çünkü çok gel buraya. Dans vlog da çekmek için koşturuyor şu an. Ben videoyu sırf kapatmayayım diye. Arkadaşlar biz şimdi dans ettik ama dans vlogumuzu size çekemedik.
Evet, çünkü dans vlogu değil.
<laughs> Çünkü evet dans vlogu, akşam vlogu. Şimdi Aslı Yaren de şöyle büyük bir markete geldik. Buradan alışveriş yapacağız. Sonra eve gideceğiz.
Arkadaşlar benim dans kursunda en büyük, büyük sulara ihtiyacım var. O yüzden annem şimdi su alacak ben de.
Heh. Tamam bir tane alayım ben şuradan. Ama sen bu suyu tutman lazım Aslı Yaren. Neredesin? Aslı Yaren neredesin? Yaren nereye gittin? Allah'ım ya. Aslı Yaren. Arkadaşlar bir araba da alayım da. Bu Aslı Yaren gene marketin içerisinde kayboldu bence. Yarencim. Aslı Yaren nereye gittin? Buralara mı? Bir şey söyleyeceğim. Marketin adı Dip. Aslı Yaren diplere saklandı. Aslı Yaren dibe girdin. <laughs> Neredesin ya? Küstüm sana. Cadı. Ya buradasın. Gel buraya. <laughs> Gel buraya dedim sana. Cadı seni. Gel buraya. <laughs> Şimdi alışveriş yapacağız. Bir tane Nesquik aldık. Şöyle patates aldık, ketçap aldık, mayonez aldık ve turşu aldık.
O mayoneze bakın.
Şöyle içecekler falan aldık Ice tea'li. Şimdi evimize gidiyoruz ama bir tane cips alalım.
Çünkü şey.
Bir tane de şimdi Pringles alacağız. Videomuz da buraya kadardı. Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.